Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda tyt konularından olan iki bilinmeyen denklemlerden iki tane soru çözeceğiz arkadaşlar. Bu sorular 3, 4, 5 yayınlarından temin ettim arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz diyor ki bize 3 bölü x eksi 2 bölü y eşittir 5 diyor. Diğer bir denklemde 2 bölü x artı 1 bölü y eşittir 4 diyor arkadaşlar. Olduğuna göre x eksi y kaçtır denmiş. Burada x ya da y'lerden bir tanesini götürmemiz gerekiyor arkadaşlar. O yüzden burada eksi 2 bölü y var. Burada artı 1 bölü 2y var. O yüzden burayı 2 ile genişletiyorum arkadaşlar. Bunun 2 ile genişletilmiş hali 2 çarpı 2 bölü x 4 bölü x yapar. Artı 2 çarpı 1 bölü y de 2 bölü y yapar arkadaşlar. Eşittir 4 çarpı 2 de 8 yapar. Yukarıda ne vardı? 3 bölü x eksi 2 bölü y eşittir 5'ti arkadaşlar. Bunları taraf tarafa topladığımız zaman eksi 2 bölü y ile artı 2 bölü y'yi toplarsak birbirlerini götürür. 3 bölü x ile 4 bölü x'i toplarsak 7 bölü x yapar. Bu işlemin devamını buraya yazıyorum. 7 bölü x eşittir. 8 artı 5 de 13 yapar arkadaşlar. X buradan 7 bölü 13 gelir arkadaşlar. Daha sonrasında bize diyor ki x eksi y kaçtır diyor. Bu x'i bu iki denklemden birinde yerine yazacağım arkadaşlar. Daha sonrasında y'yi bulacağım. İlk denklemde ben yerine yazayım bunu. Hatta işaretledim hangi denklemde yerine yazacağımı. O renkte yazacağım şimdi. 3 bölü x'imiz kaçtı arkadaşlar? 7 bölü 13'tü. Eksi 2 bölü y eşittir 5. Şimdi biz burada 3'ü 7 bölü 13'e bölmek için ne yapıyorduk? Pay kısmımız aynı kalıyordu. Paydadaki kısmı ters çevirip çarpıyorduk. 7 bölü 13'ün ters çevrilmiş hali neydi? 13 bölü 7 idi. Buradan 3 çarpı 13 39 yapar. Paydada da 7 var. 39 bölü 7. Yazalım hemen yerine. 39 bölü 7 eşittir. 2 bölü y'yi de karşıya atarsak eksi, buradaki eksi artı olur. 5 artı ya da öyle yapmayalım. 39 bölü 7 silelim şurayı. 5'i buraya alalım. Eksi 2 bölü y'yi de karşıya atalım. Buradan 39 bölü 7 eksi 5 eşittir 2 bölü y geldi. Buradan bunu paydamızda 1 var, gizli 1 var. 7 ile genişletirsek 35 yapar. 39'dan 35 çıkartırsak 4 kalır. 4 bölü 7 eşittir 2 bölü y geldi. Y'miz de buradan arkadaşlar 14 bölü 4'ten arkadaşlar 7 bölü 2 gelmiş bulunmaktadır. 7 bölü 2. Burada şimdi x'ten y'yi çıkaracağız. X'imiz neydi? 7 bölü 13'tü. Y'miz de 7 bölü 12. Şurada bir silelim şurayı.
Nereyi sileyim? Şurayı sildim arkadaşlar. Hemen yazalım. X'imiz 7 bölü 13'tü. 7 bölü 13 eksi 7 bölü 2. Burayı 13 ile burayı 2 ile genişletiyoruz. 7 kere 2 14 eksi 7 çarpı 13 de 91 yapar bölü 26. Buradan eksi 1'den 4 çıkarsa 7 kalır. 8'den de 1 çıkarsa yine 7 kalır. Eksi 77 bölü 26. Buradan ondalık aldık. O yüzden buradan 8'den 1 çıkarttık. Cevabımız eksi 77 bölü 26 yani C şıkkı olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz sorunun öyle çok da bir zor kısmı yok. Sadece zamanla yarışıyoruz arkadaşlar burada. Hem işlem hatası yapmamamız gerekiyor. Bakıyorsunuz bir sürü işlem var. Burada en küçük bir işlem hatasında sorunun tamamı gider arkadaşlar. Bu soruları önemli olan hızlı çözebilmek. Ya da bu konuları yeni görüyorsanız bol bol soru çözüp yeni soru tarzı görmeniz gerekiyor. Bu soruyu gördüğünüzde ne yapmam gerekiyor diye düşünmeyip hemen yapmanız gereken aklınıza gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunları da unutmayalım çalışırken, öyle odaklanıp çalışalım. TYT için özellikle. Geldik diğer sorumuza arkadaşlar. Burada bize diyor ki A çarpı B artı A eşittir 35. Burada da diyor ki 1 bölü A artı 1 bölü B artı 1 eşittir 4 bölü 7 diyor. Olduğuna göre A artı B kaçtır diyor. Şimdi burada hemen paydaları bir genişletelim. Burayı B artı 1 ile burayı da A ile genişletelim. Buradan ne geldi arkadaşlar? B artı 1 artı A bölü A çarpı B artı 1 eşittir 4 bölü 7 geldi arkadaşlar. Şimdi farklı renkle işaretleyeyim. Şimdi bu denklemi topladığımızda düzenlediğimizde A parantezine alırsak B artı 1 geldi. Bakıyorsunuz bu A'yı içeriye dağıttığımızda yine A çarpı B artı A eşittir 35 geliyor. Yani burada bir hata yok. Ortak çarpan parantezine alıyoruz. Burada yerine yazalım 35'i. A çarpı B artı 1 yerine 35 yazalım. A artı B artı 1 bölü A çarpı B artı 1 yerine 35 yazıyoruz. Eşittir 4 bölü 7. Burada sadeleştirme yaparsak buradan 5 kalır. İçler dışlar çarpımında yaparsak A artı B artı 1 eşittir 20 geldi. Buradan da A artı B'nin 19 olduğunu kolayca görüyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir zor kısım yok arkadaşlar. İşlemler gayet basit. Sadece bunları çok hızlı bir şekilde görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada ortak çarpan parantezine almanız gerekiyor. Hemen paydaları genişletmeniz gerekiyor. İşte eşitlemeniz gerekiyor paydaları, söyleyemedim. Kafam karıştı.
Buradan hemen işlemleri çat çat görmeniz gerekiyor. Bunlar zamanla olacak şeyler arkadaşlar. Bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Yani vaktinizi bunlara harcayın arkadaşlar. Benden size bir tavsiye. Boş işlerle uğraşmayın. Yok Instagram'mış, cartmış, yurtmuş, YouTube'muş. Bırakın bu işleri. Tabii YouTube'da kullanacaksınız ama faydalı işler için kullanın arkadaşlar. Şimdi gidip slime videosu, oyun videosu, cart curt videolar izlemeyin. Çıkamazsınız işin içinden. Öyle videolar izlerken vakit çabuk geçiyor ama ders videosu izlerken vakit geçmiyor. Biz de yaşadık, biz de geçtik bu yollardan yani. Bunu bir tavsiye olarak ister dinleyin ister dinlemeyin. Takdir size kalmış yani. Sizin bileceğiniz iş. Sonra kafanızı duvarlara vurmayın. Ben ondan söylüyorum yani. Neyse arkadaşlar, videoyu uzatmayayım. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.